Merhaba çocuklar. Çok eğlenceli bir etkinlikle karşınızdayız. Önce yönergemizi okuyalım. Cümlelerde eksik bırakılan yerlere uygun kelimeleri koyunuz. Sizlere vereceğim cümlelerde eksik bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlamaya çalışacaksınız. Hazırsanız başlıyorum. Cümlemizi okuyalım. Arda nokta nokta oynamayı sever. Arda nokta nokta oynamayı sever. Acaba boşluğa ne yazsak? Top yoksa dondurma? Hangisi mantıklı ve doğru bir cümle olmasını sağlayabilir? Önce dondurmayı koyalım ve deneyelim. Cümleyi baştan sona bir daha okuyalım. Arda dondurma oynamayı sever. Sizce bu doğru bir cümle oldu mu? Hayır, olmadı tabii ki. Dondurmayı oradan sildim. Şimdi yerine topu koyalım. Cümleyi bir daha okuyalım. Arda top oynamayı sever. Arda top oynamayı sever. Bu cümle mantıklı ve doğru bir cümle oldu mu? Evet. Haydi devam edelim. İkinci cümlemizi okuyalım. Sevim ve annesi nokta nokta pişirdiler. Sevim ve annesi nokta nokta pişirdiler. Acaba ne pişirdiler? Tavuk yoksa kalem? Hangisi uygun? Kalemi deneyelim. Boş yere yazalım. Cümlemizi bir daha okuyalım. Sevim ve annesi kalem pişirdiler. Bu mantıklı bir cümle oldu mu sizce? Hayır tabii ki. Kalemi oradan siliyorum. Hiç uygun olmadı çünkü. Şimdi tavuk sözcüğünü oraya koyalım. Cümlemizi bir daha okuyalım. Sevim ve annesi tavuk pişirdiler. Bu doğru ve mantıklı bir cümle oldu.
Harikasınız. Bir sonraki cümleye geçiyorum. Nokta nokta çok yavaş hareket eder. Nokta nokta çok yavaş hareket eder. Acaba yavaş hareket eden nedir? Kaplumbağa mı yoksa bir çita mı? Çitayı deneyelim. Çita çok yavaş hareket eder. Çita çok yavaş hareket eder. Evet, bu cümle baktığınızda kural olarak doğru gibi görünüyor. Ama gerçekte çita çok yavaş hareket eder mi? Hayır, tabii ki. Çita en hızlı koşan hayvanlardan biri. Peki kaplumbağayı boş yere yazalım. Kaplumbağa çok yavaş hareket eder. Evet, bu cümle her açıdan doğru bir cümle oldu, öyle değil mi? Çok iyi gidiyorsunuz. Bir sonraki cümlemize bakalım. Okuyun. Gece gökyüzünde nokta nokta görürüz. Gece gökyüzünde nokta nokta görürüz. Ne görürüz acaba gece? Güneşi veya yıldızları. Hangisi doğru olur acaba sizce? Önce bir güneşi sözcüğünü deneyelim. Gece gökyüzünde güneşi görürüz. Gece, hayır. Gece gökyüzünde güneşi görmeyiz. Onu oradan siliyorum. Yıldızları koyalım şimdi. Cümlemizi başından bir daha okuyalım. Gece gökyüzünde yıldızları görürüz. Bu doğru bir cümle değil mi?
Aferin size. Şimdi diğer cümlemize bakalım. Okuyun. Yangın çıkarsa nokta nokta ararız. Yangın çıkarsa nokta nokta ararız. Seçeneklerimizi görelim. İtfaiyeyi veya doktoru. Doktoru sözcüğünü boş yere koydum. Şimdi cümlemizi bir daha okuyalım. Yangın çıkarsa doktoru ararız. Bu mantıklı bir cümle oldu mu? Hayır, yangın çıkarsa doktor aranmaz. Doktoru oradan siliyorum. İtfaiyeyi kelimesini koydum. Şimdi yeniden okuyalım. Yangın çıkarsa itfaiyeyi ararız. Doğru mu acaba? Evet. Aferin çocuklar. Bugün çok iyiydiniz. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.